Affetmek büyüklüğün şanındandır ve Allah en büyüktür. Her insanın içinde Hakka ve hakikate mızrak atan bir vahşi vardır. Kimi o vahşiyi Allah'ın kelamıyla tanıştırır ve ölene dek Nur Nebi'nin nazarlarının hasretiyle yaşar. Fahri Kainat Efendimizin en acılı günlerinden biri hiç kuşkusuz Uhud Savaşı günüydü. Birçok ashabıyla beraber çok sevdiği amcası Hazreti Hamza o gün şehit olmuştu. Hem de ne şehit! Uzuvları kesilmiş, ciğeri çıkarılmış bir şehit. Efendimiz o gün öyle bir acı yaşamıştı ki, ne zaman Uhud gününü ansa, o gün ölmek için çok güzel bir gündü buyururdu. Uhud savaşı bitmiş, herkes evine dönmüştü. Efendimiz Medine-i Münevvere'ye girdiği zaman her evden feryatlar yükseliyordu. Her eve ateş düşmüştü. Efendimiz Hazreti Hamza'nın evinin önüne gelince hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Ve şöyle buyurdu. Her şehidin ağlayanı var ama benim amcamın hiç ağlayanı yok. Resulullah'ın ağlamasını ve bu sözlerini duyan sahabe kendi şehitlerine ağlamayı bırakıp Hazreti Hamza'nın evine koştular ve Resulullah'ın acısını paylaştılar. İşte bugünün, bu acının mimarlarından biri de Hazreti Vahşi'ydi. O Uhud'a gelirken köleydi. Efendisi eğer Hazreti Hamza'yı öldürürse onu kölelikten azat edecekti ve servete boğacaktı. Hazreti Vahşi mızrağını hürriyet ve dünya malının dışında nelere mal olacağını bilmeden fırlattı. Mızrak Hazreti Hamza'ya şehitlerin efendiliğini sunmuştu. Hazreti Vahşi'ye ise ömür boyu sürecek pişmanlığı. Hazreti Hamza'nın şehadetinden sonra Vahşi bin Harp Mekke'ye döndü. Mekke-i Mükerreme'nin fethinden sonra Taif'e kaçtı. Fakat Taifliler de İslam'a girmek için Resulullah'ın yanına gidiyorlardı. Vahşi sonunda kaçacak bir yerinin olmadığını düşündü. Çünkü nereye sığınsa İslam peşinden gidiyordu. Adeta amcasını öldürdüğü Hazreti Muhammed kendisini takip ediyordu.
Ve bir gün bir haber aldı Vahşi. Resulullah kendisini İslam'a davet ediyordu. Bu davet olabilecek bir şey değildi. Çünkü peygamberin öz amcasını, sadık dostunu hunharca katletmişti. Affedilmesi mümkün değildi. Yoksa peygamber kan davası güttüğü için mi böyle bir davet yaptı? Vahşi'yi yakalayıp öldürmek için mi? Fakat Hazreti Peygamber hiçbir zaman yalan söylememiştir. Hazreti Vahşi bu duygular içinde Efendimiz'e bir mektup gönderir. Ya Muhammed, beni nasıl Müslüman olmaya çağırıyorsun? Sen demiyor musun ki Allah'a şirk koşanlar, Allah'ın muhterem kıldığı bir canı haksız yere öldürenler, zina edenler günahlarının cezasını çekecekler. Kıyamette o büyük duruşma gününde cezaları katmerli olacak. Azap ve zillet içinde ebedi kalacaklardır. Halbuki ben bunların hepsini yaptım. Benim gibi birisi kurtulabilir mi? Gelen bu mektup üzerine Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e Furkan suresi yetmişinci ayet-i kerimeyi inzal buyurdu. Ancak şu var ki dönüş yapıp iman edenler, güzel ve salih amel işleyenler bundan müstesnadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere, günahlarını sevaplara çevirir. Çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Fahri Kainat Efendimiz vakit kaybetmeden bu ayeti cevap olarak yazar ve Vahşi'ye gönderir. Kısa bir süre sonra Hazreti Vahşi'den bir mektup daha gelir. Allah bir kulunun tereddütleri karşısında peygamberine ayetler indiriyor. Hidayet bulması için o kulunun tereddütlerini ortadan kaldırıyor. Hazreti Vahşi mektubunda şöyle der. Ya Muhammed, dönüş yapıp iman etme, güzel ve makbul işler işleme çok çetin bir şarttır. Bana kalırsa ben bu işin altından kalkamam. Vahşi'nin bu mazereti karşısında Efendimiz'e Nisa suresinin kırk sekizinci ayeti nazil olur. Şurası muhakkak ki Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Ama bunun dışındaki diğer günahları dilediği kimse hakkında affeder.
İnen bu ayetlerle Allah peygamberi aracılığıyla bir kuluyla, daha doğrusu kullarıyla konuşuyor. Peygamber Efendimiz kendisine vahyolunan bu ayeti de yazar ve haber gönderir. Vahşi gelen bu habere yine mektupla cevap verir. Ya Muhammed, bu mektubunda affetmek Allah'ın hikmet ve iradesine bağlanmış. O dilediği kimseleri affedeceğini söylüyor. Bilmiyorum, Allah beni bağışlar mı, bağışlamaz mı? Vahşi bin Harb'in bu bitmez tükenmez tereddütleri karşısında Allahü Teala Hazreti Vahşi'nin şahsında tüm insanlığa Zümer suresinin elli üçüncü ayetiyle seslenir. Ey şanlı Nebi! Sen şunu tebliğ et. Ey çok günah işleyerek kendi öz canlarına kötülük etmede ileri giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O gafur ve rahimdir, çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur. Yeni inen bu ayet hemen Vahşi'ye ulaştırılır. Hazreti Vahşi kendisine gelen bu ayeti okuyunca sevinir. Zira tam istediği cevabı almıştır. Derhal İslam'a girer ve Müslüman olur. Sahabe efendilerimizden bazıları bu yaşananlar karşısında hemen Efendimiz'e gelip, Ya Resulallah, biz de Vahşi'nin yaptığı gibi yapmıştık. Vahşi'ye vaat edilenler bizim için de geçerli mi? Diye sorarlar. Fahri Kainat Efendimiz hepimizi ümitlendirecek ve sevindirecek şu cevabı verir. Bu şartlar ve vaatler tüm Müslümanlar için geçerlidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayetin getirdiği müjdenin büyüklüğünü dikkatlerimizi çekmek için şöyle buyurmuştur. Bu ayeti dünyaya ve dünyada bulunan hiçbir şeye değişmem. Evet, affetmek büyüklüğün şanındandır ve Allah en büyüktür. En büyük olan Allah kullarını affetmek için geceler yarattı. Bu gece Berat gecesidir. Yüreğimizdeki vahşinin tevbe vakti gelmedi mi? Ellerimizi semaya kaldırmak ve af dilemek için bir bahanemiz yok mu? Allahü Teala bu gecenin hatırına bizleri kulluk yolunun büyüklerinden ayırmasın. Bizlere yakinle desteklenmiş iman nasip etsin. Geceniz mübarek olsun.